Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yepyeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Soul Knight oynayacağız bugün. Daha önce biraz oynadım. Oyun zevkliye benziyor. Yani böyle tam vakit geçiremelik oyun gibi bir şey. Arkadaki müzik de çok güzel değil mi? Sesini açayım biraz. Neyse hemen yeni oyunumuza başlayalım. Ben daha önceki şeyden devam etmeyeceğim. Yeni oyun, yeni zaman. Ne saçmalıyorsam. He, şimdi bak şu üstteki karakter biziz. Tamam, sadece kilidi açık olan da bu var zaten. Buralar kilitli. Buralar beş seviye olunca arkamızdan koşup gelen de bizim hayvanımız. Hiçbir işe yaramıyor ama sadece dolaşıyor. Level bir bölüm bir. Şöyle bu tarafa doğru giden bir yolumuz var. Silahlarımız var. Ultimiz var. Bak şimdi ultimizi göstereceğim. Buraya girince savaşacağız. Vay ki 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 ya ki ki ki. Zaten otomatik nişan alıyor. Siz. Aa, dur dur. Tekrardan. iki üç tur doğuyorlar, ardından bitiyorlar. Aa ki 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 ki. Aa ki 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 tamam. Temizledim bak. Bu hiçbir şey yapmıyor gibi ama ya. Burada kutular var da boş. Ee, üç taraftan yol açıldı. Biz üst taraftan devam edelim. Tekrardan bir ulti. Ha ki ki. Oha bak. O bana zarar veriyor. Canım hiç gitmedi ama daha ya. Tamam, temiz. Buradan bazen kutular veriyor. Kutuların içinden e, başka şeyler çıkabiliyor. Ha bak, bizim kara deliğimiz. Portalımız. He, üç tane ödül var buradan. Mesela ben ne seçiyorum? Ee, ok. Ok çok hoşuma gitti. İlk gözüm o çarptı. Hemen yolumuza devam ediyoruz. Silahımız yok. Daha doğrusu mermisi yok. Bir ulti çek. Ulti çek aslanım. Ulti aslanım benim. Hadi bakayım. Kedicik saldır lan. Bu ölmüş. Bak. Kedicik vuruyor mu ona? O kedicik inşallah vuruyordur ya. Yoksa boşuna gezdirmem ben onun yanında. Bir tane daha kutu. Oo, ne o? Pepper. Oo, kart verdi. Kart atarak öldüreceğiz. Ultiyi bas. Uf, uuu. Dur lan, dur dur. Onu boş harcamayalım bari. O neydi be? Manyak ulti attık adamlara. Kart ver. Aa, flash. Tamam, burada yok. Adam var lan burada. Kedicik ne yapıyorsun sen?
yüz otuz sekiz, yüz otuz dört canım yok. Bak kırmızı toplar var. Heh, bitti. O kırmızı toplardan kaçmamız lazım. Canımız yüze düşmüştü. Yüze mi düştü? İşte biraz düşmüştü. Enerji aldık. Bu sefer de bu tarafa gidelim. Burada sandığımız var sadece. İçinden aa, anahtar çıktı. Dur. Tamam, pistolümüzü bıraktık. Onun yerine şey aldık. Ee, anahtar aldık. Tekrardan bir portalımıza girelim. Bakalım nereye ışınlanacağız. Aa, bu ne makine? Ne attı ki o? Aa, pistol attı. Ya kartlar manyak ya. Kartları bırakmak istemiyorum. Aa, ki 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 ki. Yanlışlıkla girdim. Ulti bas. Tamam, bitti. Çok hızlıydı. Ultimiz de olsun, bir biraz bekleyelim.
Moments later.
Evet, ultimiz de oldu. Şimdi içeri gir, ulti bas. Aa, ki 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 ki. Kartlar bitmiyor mu ya? Ah. yüz otuz yirmi canım gidiyor. Çok canım gitti. Kan kaybediyoruz. Doktor. Oha, Tommy Gun var lan içeride. Vay arkadaş. Adamlar Tommy Gun bile koymuş oyuna. Burada bir chest. O ne? Kokoreç mi lan o? Ha, coil. Para silahı mı diyor. Dur bir anahtarla ateş. Oo, anahtarla devam. Boş ver onu. Ulti. Ulti ulti ulti. Ultiye basamadım. Anahtar. Aa, dondum lan. Oha oha, sakin gelin lan az. Oh, çok hızlı temizledik. Dur. O A W P. A W P. üç kalbimiz kaldı. Bir portal daha. Hmm, bir şey daha seçeceğiz. Buradan da patlamayı seçiyorum. Çok zevkli oyun ya. Bu bölümde bitirelim. beşinci bölüme geçince bırakırız. Ulti. Adamlar benim yerime parçaladı. Şu yıldızı yok edeceğiz. Yıldızlar güçlü. Tek mi atıyor? Bir dakika, tek atıyor herhalde o. Bir bakacağım. Biz bu levelde bile ölebiliriz. Ha, bıçak.
Tamam, bıçak seçiyorum hadi. Bu tarafa doğru. Tek maça bakacağım. Lan bu ne? Hear this guy. Adam delirmiş. E, doğru, ben olsam ben de delirdim. Sabahtan akşama kadar düşünsene. Küçücük bir odadasın. Ulti, ulti, o tek attı lan. Oha, tek atıyor. Yok, buna tek atmadı. Ha, mermim bitti. Aa, bıçak, bıçak, bıçak. Bu lazerlerden kaç. Aa, dondum. Oha, karton filan. Kedicik patlat lan onu. Kedi ne salak kedisin sen ya. Hiçbir işe yaramıyor ya. Yiğidim benim. Oo, vuruyormuş lan, tamam pardon. Aa, ne oldu? Sen kediyi hafife alırsın. Öldürür. Aa, bir dakika, burayı temizledik zaten. Aşağı doğru. Dı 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 dı. Aa, portal. Evet, bu bölümü de bitirdik. bir beş. Burada bırakalım ya. He, home de, home de eve dönelim. Evet, bitirdik. dört bölüm bir seferde. Benim için zevkli geçti. Ben şahsen söyleyeyim. Benim için e, ciddi anlamda zevkli bir oyundu. Eğer siz de sevdiyseniz, daha fazlasını istiyorsanız takipte kalın. Ben bu tarz oyunları oynamaya devam edeceğim. Çünkü çok zevkli oyunlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Soul Knight veya başka oyun videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.